Baki Aydın, 1975 İstanbul doğumluyum. Arel Üniversitesi'nde Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik bölümünü kazandım. İkinci öğretim olarak. Bilinçli olarak tercih ettik. Öncelikle onu söyleyeyim. Oktay'ın yeterli puan alması bizi öncelikle çok mutlu etti. Berkay'ı yatay geçişle Arel Üniversitesi Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik ikinci öğretim bölümüne aldık. Çünkü öncelikle yatay geçişler yapılıyordu. Sonrasında tercih dönemimiz başladı. YKS tercihleri. 12-13 tercih yaptık Oktay için. Tamamını Arel Üniversitesi olarak yazdık. Yeter ki dedik aynı bölümde olalım. Ben de yine 3-4 tercih yaptım. Hepsini Arel olarak yazdım. Çocuklarımı yalnız bırakmamak adına. Aynı bölüm olmasa bile dedim ki Arel'de olayım yine. Birlikte gider geliriz. Bir baba iki oğul aynı sınıfta. Güzel olacak inşallah. Ben çok heyecanlıyım. Sanırım onlar da aynı heyecanı yaşıyorlardır babasıyla birlikte aynı sınıfta. Hani herkese nasip olmayabilir. Sınavlara beraber hazırlanacağız. Derslere beraber gireceğiz. Notlarımız beraber olacak. Onların anlamadığı yerde ben takviye edeceğim. Benim anlamadığım yerleri onlar tamamlayacak. Bu şekilde hazırlanacağız. Aynı notları da alırsak çok şaşırtıcı olmaz yani. Şu anda 6 bölüm de devam ediyor öğrenciliğim. 18 bölümün üzerine bu 6 bölümü de koyarak 24'e tamamlayacağım inşallah. Arel 24. üniversitem oldu. Taçlandırarak inşallah bu serüveni devam ettirmek istiyorum. Mezuniyet töreninde de birlikte kep atacağız inşallah. Hedefimiz o.